Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok şey konuştum herhalde.
Akıcıydı, güzel.
Şeyler almış. Şey yapıldı.
Emine Hanım, duruşmaya girdiniz. Neler geçti, neler konuşuldu?
Evet, bugün altıncı celsesiydi bizim duruşmamızın. Ee, mütalaa verildi, savcılık mütalaa verdi. Ee, sanık hakkında e, yakın akrabayı canavarca hisle e, kasten öldürmek suçundan, tasarlayarak kasten öldürmek suçundan e, cezalandırılmasını talep etti ve e, herhangi bir indirim uygulanmamasını talep etti savcı. E, karşı tarafta e, esas hakkında savunma yapmak için süre istedi. Bir sonraki duruşmamızda da muhtemelen karar çıkacak. Ee, evet, e, sanığın yapılan muayenesinde e, herhangi bir akıl hastalığı bulunmadığı, e, ak, akli dengesinin yerinde olduğu yönünde bir rapor gelmişti. E, herhangi bir itirazda bulunmadılar, yani aleyh hususları kabul etmiyoruz dediler. Yeniden bir rapor e, talebinde bulunulmadı. Mahkemede e, bu şekilde raporu geçerli saydı şimdilik. Bir sonraki duruşmamızda on altı Aralık'ta.
Teşekkürler.
Ee,